Bugün annem top sektirecek. Al bakalım bu topu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Ne? 70 ne dedi?
9.
79 beni bile geçti. Bu dünyanın en büyük rekoru. Tabii ki bunu atmaya çalışıyor. Yapıyordu ve bir. Ne? Olmadı. Annem beceremiyor. Neyse. Becer. Olmadı. Evet, videoyu burada durduruyoruz. Ne diyeceksin?
Pelin'i çok seviyorum. Pelin'in sayfasını takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın.
Haklı anne. Dediklerini yaparsanız beni hiç üzmezsiniz. Bay bay.
Tamam, hadi gel.